Herkese merhabalar. Yılın beklenen oyunu Last of Us Part 2'yi bugün başlayacağız. Ben de heyecanla bekliyorum. Henüz oyunun ilk yüklenme aşaması bitti. Biter bitmez de hemen açtım. Şimdi kısa bir oyun oynayacağız. Sonrasında da full olarak indirdikten sonra bölüm bölüm olarak seriye başlayacağız. İlkini remastered olarak oynamıştım. Ya gerçekten de çok heyecan vericiydi. Çok güzeldi. Türkçe altyazılı olarak oynamıştım. Bu seferki hem konuşmalar Türkçe hem de yani altyazıya tabii ihtiyaç olmayacak ama istenirse altyazı yine Türkçe yapılabilir. Ama konuşmalar da Türkçe olacağı için gerçekten de daha bir heyecan katacağını düşünüyorum. Ellie'nin müthiş macerasına kaldığımız yerden şimdi devam edeceğiz. Yani dediğim gibi ben de yeni yükledim. Henüz açtım. Bilmiyorum açıkçası nasıl oynayacağız, neler var neler yok. Hiçbir fikrim yok. Bakın dili göstereyim. Metin, altyazı, konuşmalar hepsi Türkçe. Bunları geçiyorum. Ekstralara da bakmıyorum. Direkt story moduna, hikaye moduna başlatıyorum. Bir önce oyunu öğrenene kadar bir kolay diyelim. Ondan sonrasında zorlaştıracağım. Bunlar neymiş? Nişan alma, ters yapmayalım. Nişan kitleme, farkındalık. Bunlar default olarak kalsın. Kalıcı ölüm neymiş? Ölmen halinde oyundaki ilerleyişin ne kadarını kaydedebileceğini sınırlayarak ilerleme zorluk. Ölmen halinde bölüm başı, perde başı, tüm oyun. Oba. Ya bunu ben nereye ayarlarsam öldükten sonra bak, tüm oyun dersem bütün oyunu en baştan başlıyoruz. Perde dersek en son nerede perde? Bu da bölüm. Bölümü en baştan başlatıyor. Yok arkadaş. Tekrar tekrar mı oynayacağız ya? Evet başlatalım. Ya gerçekten de çok heyecanlıyım. Last of Us 1'i büyük bir heyecanla oynamıştım. Bittiği zaman çok üzülmüştüm. Uzun zamandır da bu oyunu bekliyordum. Başlayacak. Çok büyük beklentilerim var açıkçası ama bunda çok daha level atladıklarını düşünüyorum. Umarım hayal kırıklığına uğratmaz. Bir Naughty Dog oyunu. Naughty Dog Uncharted'ın yapımcısı biliyorsunuz.
Ne oldu bilmiyorum. Onu ateş böceklerine teslim edip ayrılacaktım. Biriyle ülkenin yarısını dolaşınca bağışıklığının bir anlamı olmasını istedim. Belki hastalığa çare mevzusuna inanıyordum. Belki de iyilik yapmaya çalışıyordum. Sonra başardım. Ateş böceklerini bulduk. Ellie sayesinde hastalığa çare bulabileceklerdi. Tek sıkıntı
Senin burada ne işin var? Geleceğimiz söz konusu.
Aman be can. Ne yaptın sen?
Onu kurtardım. Gel ufaklık, gel hadi. Tuttum seni.
Evet, en son öyle bitmişti. Ellie'yi hastaneden alarak çıkmıştı.
Ah siktir be.
Ve o şekilde bitmişti.
Aklım almıyor. Ellie ne biliyor?
Birkaç test yaptıklarını söyledim. Bağışıklığının bir anlamı
Ve o da inandı mı?
Ellie'nin çilleri. Çilli Ellie.
tersi bir şey söylemedi.
Dönsek iyi olacak.
Ellie'nin bağışıklığından dolayı ondan parçalar alacaklardı. Yani Ellie ölecekti ama yaptıkları serumlarla diğer hasta olanları şifa ilaç bulmaya çalışacaklardı. Tabi Joel da Ellie'nin ölmesine müsaade etmedi. O kadar koskoca bir oyun boyunca beraber gittiler değil mi? Yani sanırım burada başlayacak. Kafamızı çarpmayalım ha. Hey bakayım. Evet, şu görselliği bir önce göstermek istiyorum. Yani gerçekten de güzel. Ben Ellie'yle başlarız diye düşünüyordum ama Joel ile başladık. Atı nasıl koşturuyoruz? Kendi mi koşuyor? Bir depar atma yok. Şu an için yok en azından. Attan inemiyorum da sadece gidiyorum. Vay güzel. Işık vuruyor. Çok güzel ya görüntüler. İşte 4 nala gitmek için öyleymiş. Abi çok iyi ya. Baksanıza ya. Çok iyi değil mi? Atlamıyorum buradan. Oha. Nereye gitti bizim düldül? Zıplasana kardeşim. Ne yapacağım? Allah. İlla bana X'e bak. Şuradan gidelim de ayak izlerimiz, nal izlerimiz kalmasın. Çocuğum biraz yavaş. Bu tarz oyunlar bana Legend filmini anımsatıyor. Bilmiyorum izleyenleriniz var mı? İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Yine bu şekilde hastalık kapmış insanlar var. Sadece tek bir adam hayatta kalıyor. Tabii başta öyle de sonrasında başka insanlar çıkacak.
Gerçekten de müthiş bir filmdi. Tavsiye ederim. Aç kapıyı. Vezirgenbaşı. Bu ne abi? Bildiğin vahşi batıya dönmüş burası ya. Ya işte gidiyor.
Sen bırak, ben alırım. Sen git.
Emin misin?
Evet.
Olması çok güzel. Hani İngilizce olmasında problem yoktu. Yani çok şükür yabancı dil problemimiz yok ama ya Türkçe oyunu oynuyor olmak ya ayrı bir şey katıyor.
Şu konuştuğumuz mevzu.
Ayrı bir güzellik katıyor.
Farklı bir şey yapmazdım sanırım. Gerekirse sırrını mezara götüreceğim.
Yaz bakın arkadaki evin ışık yanan pencerelerine bakın. Evin içine biri dolaşıyor.
Görüşürüz Tommy.
Ya bunu yapmışlar. Bunu yapmaya gerek var mıydı? Yani yoktu. Olmasa kim ne diyebilirdi ama detay çok önemli ya. Gerçekten de bir oyuna, filme güzellik katan gerçekten detaylar yani. Bak o adamın orada dolaşıyor olması çok güzel bir detay. Neyse çok konuştum biraz. Şu scan izleyelim.
Merhaba. Ellie.
Elinin kulağında kulaklık duyar mı? Oğlum korkutacaksın.
Aman be. Neredeyse yüreğime indirecektin.
Kapıyı tıklattım ama.
Selam.
Selam.
Ne oldu Joel?
Bakayım dedim. İnsanlar senden ne kadar etkilendiklerinden ve yaptığın yardımlardan bahsediyor.
Güzel.
Öyle. Tommy ile geçen gün dışarı çıktık. Ve o bir espri yaptı ve aklıma sen geldin. Şeydi. Belki unuttum. Saatle ilgiliydi. Sen nasıl?
Joel, epey geç oldu ve birkaç saate kalkmam gerek.
Tamam biliyorum. Kafanı ütülemeyeceğim. Ben sadece Bir şey göstermek istiyorum. Sadece bir saniye ver.
O ne öyle?
Bazıları bu gördüğün şeye gitar diyor.
Komikmiş.
Hadi canım.
Bir şey çalayım mı?
Olur.
Tamam.
Oyunun başı böyle çok çok aşırı sakin başladıysa ilerleyen kısımlarda tam tersi çok fazla atraksiyon, çok fazla aksiyon,
Ama bana söz ver. Gülmeyeceksin.
Gülmeyeceğim.
heyecan olacak demektir. Emin olun.
Söz veriyorum.
Sana güveniyorum.
Oha, ben mi çalacağım? Vay. Vay, süper ya. Ha, ben çaldım gitarı. Abi çok iyiydi. Ya şunu düşünmüş olmaları bile güzel.
If I ever were to lose you, I'd surely lose myself.
Oğlum şöyle Gesi bağları falan söyleseydin ya. Bari madem Türkçe'ye çevirdik.
Everything I have found, I'm not found by myself. Try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts, I've no need for any more. 'Cause I believe, and I believe, 'cause I can see our future days, days of you and me.
Ah Joe'cuğum ah. Bizi duygulandırdın.
Bu kadardı.
Beni benden aldın Joe.
O kadar da kötü değildi.
Bu da bir iltifat sayılır. Artık senin.
Olmaz. Hayır, hayır, hayır. Gitardan hiç anlamam ki.
Sözüm vardı, sana çalmayı öğreteceğim demiştim.
Demişti.
Yarın akşama ne dersin? İlk ders için.
Anlaştık.
Pekala. Güzel.
Espriyi hatırladın mı?
Kol saatin düşerse sence ne olur? Vakit kaybedersin.
Çok kötüymüş ya.
Öyle. İyi geceler evlat.
Evet. Part 2 büyük maceraya Ellie'nin başlayacağız. Yok artık.
Aman be.
Ellie büyümüş. 4 yıl boyunca ne yaptı bunlar ya? 4 yıl boyunca gitar mı çaldınız?
Selam.
Günaydın.
Pardon ya. Fena uyuyakalmışım da. Bekle üstümü değiştireyim.
Benden sonra geceniz güzelleşmiş.
Joel ne oldu? Joel öldü mü?
Bak. O beni öptü. Her zamanki Dina işte. Anlam aramaya gerek yok.
O beni öptü. Ben onu öpmedim. Ya bırak bu yalanları ya.
Sette kavgandan bahsediyorum, bekle. Dina'yı mı öptün?
Ha. Sandım ki sen...
Ayrılalı bir hafta oldu ve manitama mı yazıyorsun?
Hayır. Sanırım seni kıskandırmaya çalışıyordu. Yani ben asla... Ah be, çok tuhaf oldu.
Dalga geçiyorum be. Umrumda değil. Git giyin.
Çok fenasın be.
Ve yine de yakıştıramadım. Toparlan hadi, geç bile kaldık.
Hı, temiz kokuyor.
Evet. Bu müthiş maceraya buradan başlayacağız. Ben asıl hikayeye başlamadan önce bu videoyu sonlandırıyorum. Bu giriş videosu olsun. Sonrakinde büyük bir seri olarak yayınlayacağım. Hikayenin sonuna kadar. Takipte kalın.
Aklınızda takılan sorular varsa, fikir olarak belirtmek istediğiniz herhangi bir şey varsa yorum olarak belirtin. Beğenirseniz de çok teşekkür ederim. Bana destek vermiş olursunuz sonraki videolarım için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videomuzda bu harika, müthiş, efsane hikayeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.